Halil. Ne olur dikkat et. Sana bir şey olursa ben dayanamam.
Senin için yapıyorum Zeynep. Senin için. Sana bir şey olmasından korktuğum için yapıyorum. Anla artık. İçimde bir sıkıntı.
Ya göremezsin. Kalbim.
Zeynep!
İmdat!
Gel. Bitti. Bitti, bitti, bitti.
Allah'ım hayır. Ne olur ona bir şey olmasın Allah'ım hayır Halil! Halil! Bırakma sakın. Halil. Dayan Halil, buradayım ne olur.
Zeynep! Zeynep aç gözlerini!
Buradayım ne olur gitme bir yere bırakma beni.
Zeynep dayan. Dayan. Benim için. Bizim için dayan Zeynep. Sakın bırakma kendini. Bak sakın bırakma.
Halil bırakamazsın beni Halil.
Acele edin. Cur değerini arttırın. Hastayı kaybediyoruz.
Ölemezsin Zeynep. Ölemezsin.
Ona.
Hayır gitme. Hastanın iyiliği için lütfen.
Gitmem, bırakmam onu, gitmem. Gitmem. Allah'ım ne olur ölmesin. Ne olur ölmesin.
Hayır. Zeynep. Zeynep hayır. Hayır. Bana bak. Aç gözlerini. Zeynep söz verdin bana. Bırakma beni. Beni bırakma Zeynep. Daha beni bırakamazsın. Beni bırakamazsın. Gidemezsin benden. Zeynep beni nefessiz bırakma Zeynep. Zeynep!
Gitme. Gitme, ne olur ölme. Halil, ne olur ölme. Halil! Ne olur gitme, ne olur ölme. Ne olur Halil. Doğru değil. Halil! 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 Nasıl nefes alırım sensiz Halil? Benim ruhum da, kalbim de sana ait. Halil?
Başardın.
Neyi?
Beni öldürmeyi.